Merhaba Muhammed Selim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyoruz anneciğim? Oyuncakları dizdik değil mi yine? Ne yapacağız bunları? Acaba ne yapsak bugün? Ne yapsak oyuncakları oğlum? Neler yapsak sence? Evet, ne yapalım oğlum sence? Evet. Tospik amcamız burada, vinçimiz burada, yarış arabamız burada. Bu adam bu vinçin şey, çekicinin üzerinde ne geziyor? <laughs> Hadi istersen diğerini de koy da bunları çekelim. Onu da alt kata sar mı oğlum? Getir önümüze doğru.
Üstlerine.
Evet, getir bakalım. Üst üste binmişler. Sür bakalım oğlum. İki tane adamı götürüyoruz çekiciyle. Nereye gidiyor bunlar? Nereye bırakalım oğlum bunları?
Ha.
Nereye bırakalım?
Hı hı.
Nereye? Oraya götür hadi.
Bu ya.
Evet hadi götür. İndir. Oğlum kaza yaptılar. Güzel tut ya. Kaza yaptılar anneciğim ya. Evet. Onu da bırak oraya. Evet indirdik. Çekicinin içinde başka bir şey yok değil mi oğlum? Onu da yerine koy oğlum. Evet. Tospik amca ne yapıyor orada? Biraz getirsene Tospik amcayı Muhammed Selim. Getir bakalım. Gel bakalım Tospik amca. Biraz sağını solunu inceleyelim senin. Al da gel oğlum. Evet Tospik amcayı getir anneciğim.
Gemiyi almadım.
Buraya getir. Buraya getir.
Gemiyi almadım.
Tospik amca nasılsın? Konuştursana.
Hı.
Ne yapıyorsun Tospik amca de. Ne var ne yok de hadi.
Ne var yok.
Evet. Başka motorumuz da orada. Motorumuzu da çıkarsana Muhammed Selim.
Göstere giriyorum.
Gözlerini mi görüyorsun? <laughs> Nereden görüyorsun oğlum?
Onu gösterere giyiyorum.
Hani nerede gözleri? Hani Tospik amcanın gözleri? Hani bakayım gerçekten. Oğlum niye beni kandırıyorsun ya? <laughs> Gözlük gözleri yok ki Tospik amcanın ya. Hadi bay bay.
Bebek. Kap.